Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in Gazze'de hastane bombalamasına dair içerisinde kadınların, çocukların, masum sivillerin olduğu bir hastaneyi vurmak, İsrail'in en temel insani değerlerden yoksun saldırılarının son örneğidir, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sosyal medya hesabından şu sözlere yer verdi. İçerisinde kadınların, çocukların, masum sivillerin olduğu bir hastaneyi vurmak, İsrail'in en temel insani değerlerden yoksun saldırılarının son örneğidir. Gazze'de yaşanan ve tarihte benzeri olmayan bu vahşeti durdurmak için tüm insanlığı harekete geçmeye davet ediyorum. İsrail, Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrası Filistin'deki katliamı sürüyor. İsrail'in Gazze'de hastaneye düzenlediği saldırı sonucu binden fazla kişi hayatını kaybetti. Hamas, tüm İslam ülkelerine çağrı yaptı.